Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sinonimlerin ikinci bölümünü çekiyorum. Dersimize başlayalım. Ban, outlaw, yasaklamak. Before, prior, önceki. Brief, short, kısa. Aid, help, yardım. Pathetic, pitiful, acınası. Thrive, flourish, gelişmek. Urgent, crucial, hayati. Pursue, woo, kovalamak. Show, display, göstermek. Big, huge, büyük. Blame, condemn, suçlamak. Tekrar edelim. Ban, outlaw, yasaklamak. Before, prior, önceki. Brief, short, kısa. Aid, help, yardım. Pathetic, pitiful, acınası. Thrive, flourish, gelişmek. Urgent, crucial, hayati. Pursue, woo, kovalamak. Show, display, göstermek. Big, huge, büyük. Blame, condemn, suçlamak. Dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşürüz.